Gençler merhaba. Özel Kahta OSB Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Elektrik Elektronik Bölümü Zümresi öğretmenlerinden Ayşe Arslan ben. Sizlere 9. sınıfta atölye derslerinde de bahsettiğimiz gibi öncesinde bilgilendirmek istediğim hassas bir konu var. Biliyorsunuz sizler artık elektrik elektronik öğrencisi olacaksınız ve sizin öncelikle bilmeniz gereken başlıklar var. Akım, gerilim ve direnç gibi. Bu önümde görmüş olduğunuz kum saatiyle şöyle birazcık daha net gösterebilirim sanırım size. Evet. Şu önümde görmüş olduğunuz kum saatiyle size bu akım, gerilim ve direnç kavramlarını birazcık daha anlaşılabilir bir şekilde anlatmayı ümit ediyorum. Evet. Şimdi burada arkadaki şekilde de gördüğünüz gibi kum taneleri, yani benim mor kum tanelerimin bulunduğu kap var. Kum saatim. Şimdi benim buradaki mor kum tanelerim gençler, bunlar gerilimin kendisi oluyor. Yani gerilimin kendisi dediğim şey. Öncelikle gerilimden bahsedeyim madem en üstte gerilim varsa. Gerilim normal şartlar altında eğer bir elektrik devresini istiyorsak, biz işliyorsak daha doğrusu, burada bir pilim olacaktı. Çok özür diliyorum. Burada bir yerde bir pil olacaktı ama sanırım pili bulamıyorum şu anda. Bulamadım. Neyse. Biliyorsunuz pilin artı ve eksi kutupları vardır. Bu pil üzerinde aralarında bir enerji farkı vardır. Pilin uçları arasında, yani artı ve eksi arasında artıdan eksiye doğru kendini tamamlayan bir enerji farkı vardır. İşte biz bu enerji farkına ne diyoruz? Gerilim diyoruz arkadaşlar. Artı ve eksi arasındaki gerilim farkına, enerji farkına biz gerilim diyoruz. Daha sonraki başlığımız şöyle. Mor kum saatinde de gördüğünüz gibi şöyle çevirdiğim zaman daha iyi anlayacaksınız. Şekil A'da da olduğu gibi burada sizin gördüğünüz gibi bir akış var. Yukarıdan aşağıya doğru. Evet, şöyle daha iyi anlaşılacak. Yukarıdan aşağıya doğru gelen bir akış var gençler. Gördüğünüz gibi. İşte bu akış yukarıdan aşağıya doğru olduğu için bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Buradaki kum saati. İşte bu bize gerilimi gösteriyor. Yani sana gerilim diyor ki pilin uçları arasındaki enerji farkı sende bir gerilimdir. Ya da diğer bir ifadeyle gerilim dediğim şey elektrik akımını itme gücü. Çünkü yukarıdan aşağıya doğru, bakın şu an yukarıdan aşağıya doğru geliyor ya. Gördüğünüz gibi buradan buraya doğru geliyor.
Bakın tekrar yine buradan buraya doğru geldi. İşte gerilim dediğimiz şey bu. Elektrik akımını itme gücü ya da bir devrenin iki ucu ya da iki kutbu arasındaki elektron yoğunluğu farkı. Bakın buradaki elektronların yoğunluğuyla buradaki elektronların yoğunluğu aynı değil. Gördüğünüz gibi. İşte bunların ikisinin arasındaki farkı biz ne diyoruz? Gerilim diyoruz gençler. Yukarıdaki şekilde de göreceğiniz gibi. Daha sonra devam edelim. Gerilimden çıkalım o halde. Gerilimden devam ediyorum ve diyorum ki bir de benim akım kavramım var. Burada şekilde gördüğünüz gibi akım yön olarak belirtmişim aşağıya doğru diye. İşte akım dediğim nokta da burada başlıyor. Yüklerin enerjilerini birbirlerine aktarmalarıyla oluşur. Yani yüklerin enerjilerini birbirlerine aktarmalarıyla oluşur dediği şey ne? Bir iletkenin herhangi bir kesitinden birim zamanda geçen yük miktarı. Bir iletkenin herhangi bir kesitinden geçen birim zamanda geçen yük miktarı, yani elektron miktarı. Yani mesela atıyorum bir iletkenin kesiti dediği şey nedir? Mesela buradaki kesitle buradaki bu boğazdaki elektron yoğunluğuyla buradaki elektron yoğunluğu bir mi? Elbette ki değil. İşte biz buradaki birim zamanda geçen yük miktarına akım diyoruz arkadaşlar. Devam etmek istiyorum. Bir de benim direnç kavramım var. Direnç dediğim şey de nedir? Adı üstünde direnmek. Yani elektrik akımına karşı oluşan etkidir burada arkadaşlar. Direnç elektrik akımına karşı oluşan etki. İşte asıl kısas noktamız bizim burada başlıyor. Şurada gördüğünüz nokta, burada bir boğum var değil mi? Kum saati üzerinde. İşte buradaki elektronların geçiş hızıyla bu kum tanelerini birer elektron olarak düşünürseniz buradaki elektronların geçiş hızıyla yukarıdaki elektronların geçiş hızı asla bir olmayacak. Neden? Çünkü burada bir direnç var, burada bir daralma var, burada bir alanı kısıtlama var değil mi? İşte ben ne diyorum? O zaman diyorum elektrik akımına karşı gösterilen zorluk benim direncimdir. Buradaki şekilde de gördüğünüz gibi bakın buradan eğer buradaki aralık tamamen aynı olsaydı buradan belki bir saniyede bütün kum taneleri aşağıya doğru akacaktı. Ama burada şekil A'da da gördüğünüz gibi küçük bir tamamının dolması sanırım bir 30 dakikayı falan bulacak. Yani anlatmaya çalıştığım şey şu: gerilim, akım ve direnç dediğiniz zaman gözünüz korkmasın gençler. Gerilim dediğimiz nokta elektron akımını itme gücü, yani yukarıdan aşağıya doğru İtme gücü, gerilim dediğimiz nokta, tekrar ediyorum. Bir devrenin iki ucu ya da iki kutbu arasındaki elektron yoğunluğu farkıdır ya da diğer bir deyişle pilin uçları arasındaki enerji farkıdır. Ancak ve ancak akım dediğim şey yüklerin enerjilerini birbirlerine aktarmalarıyla oluşur. Bir iletkenin herhangi bir kesitinden birim zamanda geçen yük miktarı elektron miktarıdır. Birim zamanda geçen yük miktarına biz akım diyoruz dedik. Diğer bir başlığımız da dirençti. Akımın ilerleyişine karşı gösterilen zorluk dedik.
Elektrik akımına karşı gösterilen tepki ya da zorluk da şuradaki boğumdan da bahsettiğimiz gibi dirençtir dedik. Ve tekrar etmek istiyorum. Buradaki şekilde de gördüğünüz gibi gerilim benim buradaki mor kum tanelerimde. Şöyle bakın, tamamen şu anda bitti. Tekrar çeviriyorum. Buradaki gerilim dediğim şey benim mor kum tanelerimde arkadaşlar. Benim direncim burada göstermiş olduğu zorluktu, direnmekti. Akımım da dediğim gibi birim zamanda geçen yük miktarıydı. Şöyle şekilden de bahsetmek istiyorum. Devam ediyorum. Gerilim V harfiyle gösterilir arkadaşlar. Birimi volttur. Voltmetre ile ölçülür. Şöyle bir ölçü aletimi almak istiyorum. Size bu ölçü aletinden de göstermek istiyorum. Şunun standını bir açayım. Pardon. Şöyle ölçü aletimden de size göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi V var. Yani bu voltmetredir. Nedir? Voltmetre devreye paralel bağlanır. Birimi volttur, gerilimdir, voltajdır. Bunlardan bahsettik. Daha sonra dedik akım dedik. Akım işte burada şurada gördüğünüz gibi bu da akım ölçerdir. Yüklerin enerjilerini birbirlerine aktarmalarıyla oluşur dedik. Birimi ampermetredir dedik. Ampermetre ile ölçülür dedik. Burada da ondan bahsettik. Bir de direnç yani ohm dediğimiz ohm metre var. Benim şurada da gördüğünüz gibi şu kısımda gördüğünüz gibi o da dirençtir. Ohm metre ile ölçülür. Şimdilik size bahsetmek istediğim şey sadece bu kadar. Akım, gerilim ve direnç kavramları ile ilgili. Aynı şekilde yani bu şekilde anlatmaya devam edeceğim dersleri sizlere örnekler vererek. Önümüzdeki ders size paralel devre ve seri devreden bahsedeceğim. Önümde de gördüğünüz gibi mesela önümde bir seri devre var. Bu Arduino kiti arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda sizlerle bunlarla ilgili deneyler yapacağız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.